Merhabalar. Evet, Bodrum sokaklarından bir gece. Evet, her yer çok güzel. Gecesi ayrı bir güzel, gündüzü ayrı bir güzel. Prensim de yanımda. Evet, prensimi de bugün nereden aldık? <laughs> Hangi otelde?
Titanic.
Evet, Titanic Otel. Bodrum Titanic Otel'de geçirdi bugününü. Biz de Bodrum'da ev bulduk. Sonra oğlumuzu aldık. Evet, Bodrum'u gezelim değil mi anneciğim?
Evet.
Merhabalar. Evet, Bodrum sokaklarından güzel bir geceden merhabalar size. Evet, gerçekten güzel bir akşam. Şerife günündeyiz. Bugün de Bodrum'dayız. Evet, her yer çok güzel. Evet, gezmelerimize devam edelim Bodrum sokaklarında. Fethiye'den başladık, Marmaris, Datça. Bugün de Bodrum'dayız. Bodrum gerçekten şahane bir yer. Evet, gezelim, görelim. Evet, biz marinaya doğru ilerleyelim o zaman.
Ben yukarı gideceğim ya. Abi sen yap işini ya. Bunlar çekiyorlar.
Evet, merhabalar. Şimdi de sebzeli döner. Bodrum'un ünlü dönercisi. Sebzeli dönerdeyiz, Şirin Döner'de. Evet, buranın da sebzeli döneri meşhurmuş gördüğünüz gibi.
Paket mi? Dedim ya. Abi de bilmiyorum ki.
Evet, ellerinize sağlık ustamız. Peki biz sebzeli dönerimizin tadına bakalım. İyi akşamlar, Bodrum akşamlarından.
Hepsi farklı yani.
Merhabalar. Şimdi de Bodrum Belediyesi Mahvel Kafe'deyiz. Fiyatlar gerçekten, lezzetler de harika. Her tür kahvaltıdan tutun da omletler, sanayi tostları, tavuklar. Yani istediğiniz her tarz menüden faydalanabilirsiniz. Bodrum Belediyesi Mahvel Kafe'de. Hem ekonomiye uygun hem lezzeti harika. Evet, harika bir kalabalık da gördüğünüz gibi.
Yemekler de var.
Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Evet, harika. Bodrum sanayi tostu. Evet, sanayi tostlar bilirsiniz harika oluyor. Gördüğünüz gibi sucuğu, salamı, her şeyi yok yok. Evet, burada da sıcak ara sepetimiz, sosisler, börekler, patatesler. Yok yok. Afiyet olsun diyoruz. Hoşçakalın.
Everybody in the place to be to make some noise if you're down with me. 1, 2, 3. Bodrum coşuyor.